Hey arkadaşlar, yeni bir Isaac bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün böyle bir giriş yapmaya karar verdim. Niye? Neden biliyor musun? Çünkü Apollyon gibi bir e, karakterle oynayacağız. Yeni karakterimiz nihayet geldi. Şimdi bu karakter çok eğlenceli. Niye diye soracaksın. Ve ben de sana hemen cevap vermeyeceğim. Niye biliyor musun? Gene niye diye soracaksın. E, çünkü Curse of the Blind'la başladık. E, yani müthiş bir başlangıç. Tam bir Apollyon başlangıcı. Şimdi e, Apollyon'un mitolojik olarak olayı nedir? İnan bilmiyorum. Melek, tamam onu biliyorum, bir melek ama nedir ne değildir bilmiyorum. Bu arkadaşımızın iki kalbi var ve hasarı falan ortalama normal. Yalnız olayı elindeki şey void, e, hiçlik, yokluk demek olan eşyası. Şimdi e, şimdilik başlangıç olduğu için bu imkanımız yok. Bunları alacağız ama bir ikinci kata gelelim, sana göstereceğim neler neler yapacağız. Göreceksin. Ee, gene Ouija board çıktı. Ouija board bu arada şey, e, cin tahtası gibi düşün. Parmaklarını falan koyuyorsun. E, işte cinler geliyor falan. İyi hal, iyi halde olsunlar mı diyorlar, ne diyorlar? Bu cin muhabbeti de iyidir yani, hani can cini can cini. Eticin var bir de. Eticin e, güzeldir, e, severim. E, yalnız fazlası zarar. Tabii her şeyin fazlası zarar. Bu da bir seed olarak karşımıza çıktı. Şimdi eti, etican, mesela niye etican da olmalıydı bence? Eticin güzel de etican da iyi. Şey güzel ya, Can iyi isim değil mi? Bak bir de geçen onu düşündüm. Ee, sana onu söyleyecektim. En en sevdiğim e, şey, ya erkek isimler arasında Can hani fena değil, tamam güzel ama e, kadın ismi olarak şimdi güleceksin ama e, Türkçe değil. Bak hasarı gördün mü nasıl anında hasarı yedirdi bana Türkçe olmadığını öğrenince. Bence en güzel isim Rebecca. Rebecca. Müthiş ya. Yani dedim ki çok güzel ya. Ben tam çok sevdiğime karar verdim. Yani mesela benim karşıma bugün bir Rebecca çıksa derim ki sen kankamsın. Otomatik yani, hani kafadan iki sıfır falan öndesin. Ya ismin öyle olacak. Yani Rebecca çok güzel. Bak R E B E Reebok gibi başlıyor. Zaten bir kere havalı başlıyorsun. Sonra bir de iki C koyuyorsun ve K gibi. Çok acayip yani. Ee, çok çok yani müthiş. Müthiş, keyifli. Lezzetli çipet pet. İşte lezzetli çipet pet dediğimiz. Bu on, onlara giriyor. Şimdi e, buradan e, Apollyon'a geldik değil mi? Apollyon nedir ne değildir. Şimdi göreceğiz. Belki bu arkadaş eşyaları böyle tıkır tıkır ya anlatmayacağım ya, dur spoiler verecek gibi oldum ama birazcık daha dayan. Biraz daha sık dişini. Buradan bana ne veriyor? Breakfast. Tamam, bu da fena değil. Yakında alternatifleri de gireceğim burada. Çünkü şey oldum artık. Eh dedim kendi kendime, içimden. Dışımdan hiçbir şey demedim. Dışımdan hmm dedim. İçimden eh dedim. Ama oraya da geleceğiz artık ufaktan. Çünkü hani kaçtır aynı şeyleri yapıp yapıp hiçbir yere varamıyoruz değil mi? Ee, o yüzden mesela burada böyle bir şey yapacağız. Niye dersen hiçbir fikrim yok. Sırf yapmak istediğim için. Bana eşya ver. Bana bana bir şey ver. Heh, bir şey veriyor.
Okey. Bu, bu da tamam. Şimdi bir yarım kalp bulduk mu canı toparlayıp gene oraya çıkacağız. Çünkü arkadaşın vereceği herhangi bir şey bizim için çok iyi. Ee, şimdi ne diyorduk ya bir önceki bölümde? Bir önceki bölümde zaten uçup yani işte bir anda şey olduk değil mi? Bir anda bu arkadaş olduk. Neden bu arkadaş olduk? Normal çünkü kazanmıştık. <laughs> Tabii ki öyle bir durum vardı. Şimdi mesela ben bu eşyayı yutabilirim. Diyeceksin ki nasıl yutuyorsun? Nereye yutuyorsun? Bak şöyle yutuyorum. Şimdi bu eşya e, bir spacebar eşyası olduğu için dikkat, bir dakika bir dakika. Seninle konuşmadan önce hemen burada bir e, çok güzel bir olaylar yapıyorum. Bak Dodge'da juke'lara bak. Gözünü seveyim. Böyle juke gördün mü? Hiç bu kadar iyi bir Isaac oyuncusu. Sen bana sor. Sen ne yaptın? Yani hiç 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 yani hiç bana sordun mu? Böyle iyi Isaac oyuncusunu güzel paralar da aldık. Ee, şimdi Void'un yaptığı şey e, yutuyor eşyayı. Eğer eşya bir spacebar eşyası ise, yani kullanılabilir bir eşya ise her Void'e bastığında o eşyayı kullanıyor. Yalnız stackleniyor. Yani kaç tane eşya yutarsan yut hepsinin etkisini göstermeye başlıyor. Eğer bir e, yutulabilir şey kullanılabilir eşya değil ise sana istatistik veriyor ama rastgele. Yani mesela ne diyeyim? Paraziti mi buldun? Paraziti istemiyorsun diyelim. Yani nasıl istemiyorsun paraziti bilmiyorum. Hani onu kurcalamayacağım. Tercih diyeceğim yani. Hani o senin tercihindir deyip geçeceğim. Fakat bence yanlış yapıyorsun. Ee, ama şöyle, eğer diyelim ki istemedin. Bu ne demek? Bu şu demek. Dur önce burayı bir bitirelim de sonra oraya gideceğiz, tamam mı? Rastgele mesela sana artı üç hasar veriyor ya da bir can veriyor. Can veriyor mu bilmiyorum ama kesin e, hani başka şeyler veriyor. Burada böyle sakin sakin işimizi görelim biz. Bu arkadaşların olayı önden yaklaşacaksın. Bak bunlar iki yüzlülüğü sevmiyorlar. Yandan yaklaşmayı sevmiyor. E, bunlar yandan yemiyor. Bunlara düzgün atacaksın. Şimdi e, Apollo'nun olayı o. O keyifli bir karakter. E, yani hep böyle bir farklılığı var, bir özelliği var. E, ama tabii bana sorarsan gene bir Isaac değil. Ya bir Isaac hiçbiri değil tabii de. Ama bir Judas da hiçbiri değil. Ya mesela Isaac de bir Judas değil, değil mi? Yani onun olayı bambaşka. Hani bu şimdi doğruya doğru. Ee, yani mesela Tarkan Judas oynasa falan. Ne bileyim çok ilginç geliyor ya. Düşünsene. Keyifli olmaz mı? Bence olur. Hani biliyorsun politikacılar şimdi Twitch'te yayın yapıyor. Bu olay bu arada ilk şeyle çıktı. Ee, Among Us'ta e, Amerikalı politikacılar böyle bayağı şey oynadılar. Among Us oynadılar Twitch yayıncılarıyla falan. Şey mesela e, neydi ya kadının adı? Bir şey bir şey Ocasio-Cortez. E, Amerikalı politikacı falan. Sonra Jagmeet Singh oynadı. Jagmeet Singh de şeydir. E, Kanadalı bir politikacıdır.
Gittiler oyun oynadılar falan. Sonra bir baktık bizim arkadaş, çünkü politikacılar bir şeyi anladı. Hani bir genç, bak şey böyle hani sağda solda duyarsan işte Twitch böyle kötü şeydir, şöyledir, böyledir, kötüdür, hiç kale alma, tamam mı? Yeni medya bu birincisi. Yani artık yeni medya dediğin şey bu. Ee, bunun iyisi kötüsü falan bu şey gibi. Ee, eskiden mesela şey deniyormuş bir ara. Ee, işte otobüslerde hiç artık konuşulmuyor. Herkes önüne bakıyor. Sen zannediyorsun ki tablet falan değil mi? Telefon. Hayır, hiç öyle bir şey yok. E, önceden de herkes gazete okuyormuş. Zaten kimse kimseyle konuşmuyormuş. İşte bu e, Twitch kötüdür, şöyledir, böyledir. YouTube kötüdür, böyledir diyen insan, YouTube'un kötülüğü başka. E, ama kötüdür, öyledir, böyledir diyenleri hiç hiç kale alma. Direkt, direkt geç. Arkadaşım dese sen git de. Ya sen beni bırak. Sen ne, ne diyorlar? Sal bizi diyor ya gençlik şimdi. Belki o bile geçmiştir artık, bilmiyorum. Bana reis diyor bazı arkadaşlar. Ee, yani o, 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 o ondan bile değil. Ben ona bile çok uzağım. Ee, bizim zamanımızda hacı vardı, hoca vardı. Ee, onları derdik. Ee, hala der miyiz? Ya artık biraz yaşlandık ya artık. O yüzden olmuyor. Ama mesela cringe'i falan biliyorum. Yani çok cringe'sin falan. Çok cringe oluyor abi falan. Ya da mimleri falan tabii ki biliyoruz. Hani o kadar değil. Burada bir yerde bir, bir yerimde bir şey var. Saç bir şey var. Onu çıkardım gibi. Hah tamam. Şimdi e, ne diyordum? Ha bu politikacılar falan niye bir anda herkes Twitch'te? Neden yani mesela? İşte bir, bir sebebi var. Bak hemen şurada bunu bir yut. Buraya gelir misin? Hapur hapur seni bir yutayım. Oh. İşte e, Apollo'nun bir güzelliği bu. E, ve çok keyifli bir karakter. Burada bu kalpleri tutacağım ben. Hani zannetme ki tutmayacağım. Bunları da almayacağım. Artık yeni bir, bir kere ben değiştim artık. Reform oldum. Bak üç tür aynı şeyi söylüyorum biliyorum. Yeni yeni arklar başlatıp başlatıp sonra devamını getirmiyorum ama bu sefer öyle. Artık ben değiştim. Melek odasıcıyım. Melekçiyim ben artık. Yani yeni şeyim o. Melekçiyim. Şeytancı değilim artık. Şimdi niye herkes Twitch'te? Yani hiç düşündün mü? Bütün müzik, müzisyenler falan da Twitch'te olmaya başladı. Aa acaba neden? E çünkü yeni medya bu. İnsanların artık yeni ulaşma şeyi bu. Hani bu, bu şekilde ulaşabiliyorsun. Teşekkür ederim. Ne verdin? Speedball. Çok da çok da fifi açıkçası. Şimdi tekrar git gel yapmakla uğraşmak istemiyorum. O yüzden kalplerimi alıp ben uçacağım. Gizli odayı da bulmuşum. İkinci gizli odada herhalde şu sol altta diye tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. Öyle mi değil mi? Yalnız şu markete bir tekrar girelim. Ee, yeni şeyin bu artık. Her şey teknolojide bu yöne doğru ilerledi. Aa, bunu niye almamışım ki? Bak ne güzel oldu. Burada dokuz yüz on iki bilmem farkında mısın? Hani ayıptır söylemesi altmış bölümde bunu tamamladık. Yani ayıptır söylemesi. Ee, yani söylemedi de, de deme yani hani.
Şimdi yani yeni, yeni medya orada ya artık hani bu, o olay bu. Bu hem e, sınırsız etkileşim hem de istediğin anda her şey, her şeyden durmadan birazcık kötü hasar. Mesela kötü hasar da mütemadiyen bir kötü hasar var. Hani olmazsa olmuyor zaten. İnternet böyle bir şey. Yani hani o yüzden e, onun farkında olmak lazım. Politikacılar şey insanlar değil. Hiçbir politikacı, hiçbir siyasetçi e, şey değildir bak. E, hani beyinsiz değildir. Kafası çalışır hepsinin. Politikacı olmak kolay değil. Siyasetçi olmak demek o zaten. İnsanları okuyabilmek lazım. Manipüle etmeyi bilmek lazım. Ee, hani açgözlü olmak lazım. O herkesin harcı değil. Yani hani herkes onu yapamaz. Mesela ben gördüğün gibi ben gayet kötü hasar yiyen e, ucuz bir insanım. Yani bana şey var. E, söyle adını. yüz bin dolar var. Ben mutluyum bak gördün mü? Yani yok efendim milyon dolarlar, yok efendim onlar, yatlar bunlar falan böyle şeyler hiç benlik değil mesela. E, ilgimi de çekmiyor zaten. Yani hani ilgini ne çekiyorsa o. Benim şimdiki ilgimi bu çekiyor. Ama kimseye hiçbir zaman böyle hava atmak falan yani ama burada kötü hasar yememeliyim daha fazla. Yukarıdaki kalpleri alsaydım e, çok daha iyi olurdu. Ama hiç bana sordun mu kötü hasarı yerken? E, Aho, Aho Melek Odası'nda ben de olsaydım, açık denizlerde Isaac oynasaydım gibi e, ufaktan e, zihnimizi kaybediyoruz. Yani altmış ikinci bölüme geldik. Bence iyi bile dayandım. Yani bana sorarsan aslında ben iyi bile dayandım. Yani açıkçası. Ee, ha Isaac oynamaktan sıkıldım mı? Hayır. Kesinlikle öyle bir dünya, öyle bir şey yok. Sadece bir noktada hani ne kadar kendi kendine konuşabilir bir insan diye soruyorsun. Yani hani sor, ben aslında onu da sormuyorum da neyse. Ve ufak ufak iyice sapıtacağız. Zıvanadan çıkacağız, sıyıracağız. E, gayet de güzel olacak. Neyse ki açılıma doğru gidiyoruz artık. Hani e, her şey daha iyi olacak gibi bir nokta var. Mesela burada e, şey de yutacağız. Söyle adını. Yalnız burası tehlikeli, onu söyleyeyim. E, bu, bu boss biraz tehlikeli. Çaktırmadan tehlikeli. Bak dedim mi dedim. E, on dakikayı doldurmuşuz daha bunda. O zaman şöyle yapalım. Bundan gene devam edeceğiz. Ama bu sefer de bir grid yapalım bu arkadaşlar. Sonra zaten e, otomatik kazanma karakterine geleceğiz. E, çok da güzel olacak. Bir şuralara girelim. Hiçbir şey bulamayalım. O hapları almayı unutmadım. E, merak etme, alacağım. Önce birazcık canımızı toparlayacağız, edeceğiz. Sonra oraya tekrar gireceğiz. E, o boss'u hissettim ya, biliyor musun? Yani hani dedim ki ben ben buradan hayatta çıkamayacağım. Yani hani e, gerçekten hissettim orada. E, olsun. E, Şey güzel ama karakter güzel. E, gördüğün gibi eğlenceli bir karakter. E, ve şey o. E, yani yapacağız yapacağız. Hiç merak etme. Hepsinin e, sonuna geleceğiz. Eninde sonunda e, hepsini halledeceğiz, ayarlayacağız. Ya işte e, burada sadece yayın olayı da değil. Yani bak hem interaktif hem de istediğin zaman her şeyden biraz var. Hem de herkes artık. Ya eskiden e, bu internet öncesi mesela sen diyelim ki yayın yapmak. Mesela radyo yapmak istiyorsun. Öyle bir şansın var mı? Çok zor. Hani kendi radyonu yapacağım, şey yapacağım. Nerede yayınlayacağım? Nasıl yapacağım? Hani sen hayırdır? Nedir olayın? Yani hani hiç hiç kimse sor, soruyor mu sana bunu? Sormuyor. İşte ama artık öyle bir durum yok. Hem herkes müzisyen olabiliyor, hem herkes şarkıcı olabiliyor, hem herkes her şeyini paylaşıyor. Ve bu inanılmaz bir güç. İnsan için inanılmaz bir güç. Ben burada gene mi öleceğim ya? Dur bakalım, hayatta kalabilirsem iyi olacak. Ee, ama bir anda o, o, o son hasarı yemeyecektim. Evet, bir olsun. Şey yapmıyorum. Ee, söyle adını, pes etmiyorum. Yani bu bölümü kısa tutup bitirmiyorum. Challenge da değil. Yapacağım bunu. Bu bölümü böyle kazanacağım. Uzun olsun ama kazanalım. Bugün zaten cumartesi. Ee, şey olmalı. Cumartesi günü olmalı. Otur izle ya. İstiyorsan tabii. Hani zorlayamam seni nihayetinde. Ee, hmm, hmm, bana bomba lazım. Bomba. Ee, bana bomba verir misin lütfen? Bakalım bir bomba araştıralım. Şimdi mesela bunu yutmak istemiyorum. Çünkü bu bana zaten bir ekstra bir şey verecek. Ee, menzil veriyormuş. Tamam, yani menzil de fena değil. Arkadaş biraz hafif vuruyor ama çok da fifi yani açıkçası. Ben bunu idare ederim diye düşünüyorum. Bombamı koydum buraya. Evet. Şimdi buraya da bombamı koyacağım. Bana ne verecek? Ee, yeterli bombalarımı iyi şekilde kullanamadığımı kanaat getirdim. E, bu beni üzdü mü? Çok üzmedi ama iki tık üzdü. Bu arada e, ne diyeceğim? İlk Isaac videosunda dislike'ımı aldım. Bu arada e, Azerice bir şarkı da var. Dislike, dislike ile mi? Öyle bir şey. E, kim kim söylüyordu? Dur. E, Pastel beş dokuz. Pastel galiba ya da pastel değil de. Şimdi Azerice bilmediğim için hani kusuruma bakma. Bir de e, bir eleman daha ya. E, isimler aklımda değil şu anda ama dislike ile diye bir şey. Hani videoda beni dislike ediyorsun. Şaşırdım yani, benim çok eğlenceli buldum. Üstelik kıl payı kurtulduğumuz bir bölüm. Ee, ilk ilk dislike'ı yedi. Yani hayırdır? Ne, ne yaptı sana bunu? Yani bölüm mesela sıkıcı bir bölüm koysaydım başka. Başka bir bölümü beğenmeseydin. Şimdi böyle dediğim için buna da dislike atar falan. At abicim, beğenmiyorsan beğenme. Tabii canım, kimseye zorla değil. Şakası bu. Bu işin şakası. Zaten bak kötü hasarı yediğim an biliyorsun ki Oo, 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 ne oldu ya? Apollyon dedik, iyi dedik, güzel dedik. Daha ölmedik falan dedik. Tokat manyağı yaptı bizi. Ee, sıkıntılıyız, üzgünüz ama bitirdik. Yani e, daha fazla dalga gelmiyor. Şimdilik bakalım hayatta kalabilecek miyiz? E, bunun cevabı hayır. Hala pes etmedim. Hala pes etmedim. Yoluma devam edeceğim. Bu sonuncu olacak. Curse of the Blind demek ne gelirse alıyoruz demek zaten. Ee, kaç dakika oldu ya? Daha doğru düzgün dakika bile olmamıştır. Yani bu, bugün e, böyle bir felaketler silsilesi olarak yalnız on kuruş güzel para. Şu beşliği şey yediliği merak etmiyor değilim açıkçası. Yani seni bilmiyorum ama şu neyse alacağız. Bu neyse onu da alacağız. Bu arada bunun da seed'ini verelim. Artık seed vermeme çok gerek var mı bilmiyorum. Yani en azından şimdilik. Bu nedir? Ee, süt. Mesela bunu yutabilirdik. Ama e, süt olduğunu bilmediğim için e, yutamadım. Ya mesela Japonya'da on metrekarede yaşayan insanlar var ya. on metrekare düşün. Sen beş artı bir altı yüz metrekare falan istiyorsun. Mesela ne yapacaksın o kadar diye. Yani tabii insanlar ne yapıyor ben ne bileyim. Ben nihayetinde bence şeyimi de belli ettim. Tipimi de belli ettim. Yani eğer orada yaşıyor olsan ne işe yaradığını bilirsin değil mi? E, yani hani olay o. Zaten bir laf vardı. Zenginin malı fakirin çenesini mi yorarmış? Öyle öyle bir şey vardı ya. Züğürdün çenesini yorarmış diye. Al işte yani sen ne? Ama hakikaten verseler de ne yapayım ki? Manzarası güzelse tamam. Ona lafım yok ama hani şöyle düşün bak. Evde yaşadığın toplam alan ne kadar? Bir onu keşfetmeye çalış. Mesela diyelim ki bütün gün odandasın. Tamam, o zaman sen odanda takılan bir insansın. Salonda oturuyor musun? Mesela televizyon salonda olduğu için mi televizyona bakıyorsun? Ya da e, ne bileyim şey mi? E, hani televizyondan internete baktığın için mi? Aman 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 buralar tehlikeli. Yani şeyin o mu? Mesela o zaman odana bir televizyon aldın mı? O işini de gördün değil mi? Yani hani küçültebilirsin aslında harcadığın mekanı. İşte Japonlar bu işte çok iyi. Adamlar bu işin kitabını yazmış. O, dedim ya on metrekarede yaşıyor ya. on metrekare nedir yani? beşe iki bak düşün. beş metreye iki metrede yaşıyor adam. Ya, yani değil mi? Ama yapıyor. Tabii şöyle o beş metreye iki metrede şöyle bölünüyor. Yani e, içinde mesela hmm, o, o kötü oldu. İçinde mesela tuvalet yokmuş. Tuvaleti ayrıymış falan. Funny, ne, ne aldı bana? Fanny pack mi verdi? Sticker, clicker change. Hayır. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok benim. Ee, benim şu anda ihtiyacım olan şey ne biliyor musun? Ee, Curse of the Blind'ın olmaması. İşte buna ihtiyacım var. Çünkü ben bir takım bir şeyler yutma derdindeyim. Yutamıyorum. Ee, istatistik falan yapmak, kasma derdindeyim. Yapamıyorum. Onun yerine işte milk gibi e, manasız bir eşya almışız.
Belki iyidir ama hani bu burada değil belki. Hani burada bir yararı olmayabilir. Burada çok şeyiz ya. Bir, bir yavaşlığımız, bir şeyimiz var. Neyse elbet e, işe yarayacaktır. Bak öbür boss'u bile çıkarttı. E, bombam da yok. Gene mi e, sıkıntılı noktalara geliyorum acaba? Bana bir aman aman aman. Hah, bir bomba çıktı. Nereden çıktı bilmiyorum. E, bir bomba verdi ama bana sağ olsun. Şimdi o bombayı ben şöyle şurada koyup kullanacağım. E, çünkü bu bosslar e, hani zıvanadan çıkıyor. Az mı vuruyoruz? Nedir ya? Bir şey var değil mi? E, zorlandık Apollyon'da. Hani e, tabii ben çok şey oynuyorum. Biraz manasız da oynayan bir adamım. Yani önüme ne gelirse hepsini yapıyorum falan. Böyle bir garip bir şeyim var. Şunu alalım. Bak şimdi burada yapalım işte. Hayır yapmayalım yapmayalım. Dur dur dur. Okey. Bak şimdi. Hop. Bunların hepsini birden kullanılabilir hale getirdik şu anda. Böyle bir acayip bir şey oldu bu e, olay. Ha ne kadar iyi bu? Bana onu sorarsan sana cevabım yok. Bu arada bizi öldüren e, pis boss'a geldik. Aman aman aman. Bu arkadaş e, çaktır, çaktırmadan zorlu. E, çaktırmayan zorlu bu. Yani hani mesela Tarkan buna yenilir. Açık ve net. Hiç hiç şaşırmam. E, yani hani aman aman aman. İlk çıktığında beni mahvetmişti. Yani ilk gördüğümde bu ne diye kala kalmıştım. Kala kalmamıştım, ölmüştüm. Yani sağa gittim, sola gittim, sonra bir baktım öldüm. Çok komik bir yorum okudum ya. Sesli güldürdü. Ee, işte bugün ben e, Delirium'u yeneceğim falan mesela. Ve sonra ben Womb'da bir can. <laughs> Evet abi aynen. Aynen. Ee, Isaac'in şeyi o ya. Ben riskli oynamayı seviyorum. E, riskli oynayınca da böyle işte sonra böyle bayıla bayıla böyle üzerinden zaman geçiyor ve sen hala bekliyorsun. Neyse bakalım bir grid modu kazanabilecek miyiz? Bence asıl soru burada o. Ya ben güzel güzel e, kazanacaktım. Yani win streak'ler hani Edmund alıyor ama Edmund veriyor. Ama ben hep alacaktım. Hiç bana şey yapmayacaktı. Elimden almayacaktı. Hep bana verecekti böyle güzel güzel. E, süper olacaktı. Şimdi bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. İşte problem orada. Bilsem e, daha güzel bir dünya olabilir. Ama öyle bir şansım yok. Bu nedir? E, Okey. Bu nedir? Şimdi bilmediğim şeyi almam. Yani hani niye alayım ki bilmediğimi? Ya kötü bir şeyse? Kötü bir e, kötü P H D mi? Öyle bir şey var mesela. Ya oysa? Nereden bilebilirim? Ben gidiyorum. Bombam da yok. Hiçbir şeyim yok. Şu zavallının haline bak. Uyuyamıyor falan. Gözler açık böyle.
Yani yazık değil mi ona? Bir, bir düşün yani. Şimdi bak şöyle yapacağız. Hop. Yani tabii ki yapacağız. Mama Mega çok iyi bir eşya. Fakat e, burada bizim işimizi görür mü? Aman aman aman. Tırsa tırsa aldım açıkçası. E, peki şu şurası ya. Şuna bir bomba koysak. Bonibon. Şöyle bir paramızı geri alsak. Tutsak paramızı. Bir kere şunu yapacağım. Yoksa öleceğim. Ben biliyorum, ben kendimi biliyorum burada. Mesela bu arkadaşı yutabiliriz. Hiç daha önce almadım ama yutacağım. Bunu yutmayacağım çünkü bu bana iki istatistik veriyor. Bak ne demek istediğimi şimdi yapacağım sana, göreceksin. İki doldurup durduracağım zaten. Normalde yapmam ama sırf e, şunu görmek istediğim için yapacağım. Bunlar bir bitsin. Tabii daha az para kazanacağız böyle ama çok da umurumda değil bak şimdi. Hop. E, bir otuz ve sıfır yetmiş. Yani sıfır yetmiş hasar aldık. Bir de bir otuz e, hız aldık. Mesela bence daha iyi bu. E, bir takım eksiklikler de mi yaptı acaba? Hani bazı şeylerden de mi aldı bilmiyorum ama öyle değil gibi. Ya benim tercihim hep böyle. Yani bunları e, familiar'ları yutmak. Çünkü direkt otomatikman istatistik olarak sana geri geliyor. Çok iyi oluyor. Çok da iyi güzel oluyor. Tamam mı? E, peki o nereden geliyor? Öyle bir muhabbet. Bir şey biliyor musun? E, kızgın Kıbrıslı şey, e, spiker. Böyle e, programına geç mi başlamışlar neymiş? Ve kızıyor. E, şey internette aratıp bulabilirsin. Efendim diyor. Efendim önce bir program vardı diyor. O kadar, gerisini hatırlamıyorum. O, o kalmış bir tek. Ama komikti. Yani e, bir o, onu hatırlıyorum. Bir bakayım da onu tekrar yapayım sana. Şey de ilginç ya. Aman aman aman. Aman aman. Ne, ne ilginç? Kim bilir ne ilginç. Kim bilir ne diyorum. E, ne demeye çalışıyorum. A- akıl nerede? Nasıl bir hasar yedik? Yani mesela nereden çıktı bu hasar? O son hasarı yemiş. Son hava bükücü vardı bir de. Herkes böyle o son hava hava bükücü, son hasar bükücü. O benim işte son hasar bükücü, o müthiş olan benim. Son hasar bükücü falan diye konuşuyordu. İşte yok Eng'dir, odur budur. E ben baktım yani tamam güzel ama yani nedir mesela? Böyle mükemmel müthiş bir şey değil ki, bildiğin an- animemsi bir şey. Ki gerçek anime olması için Japon olması mı lazım? Al sana soru. Mesela Tarkan bu konuda ne düşünüyor? Ben bunu merak ediyorum. Sence Tarkan anime izliyor mudur? Tarkan çizgi film falan şimdi kesin izliyor. Çünkü çocuğu izliyor. Ona izletirken kendi de izliyor. Bak sana açık ve net söyleyeyim. Eğer bir çocuğun varsa küçük, ne izliyorsa sen de izliyorsun. Hatta onları izleyip sen de uykuya dalıyorsun. Böyle bir gerçek var. Bu gerçeği sana hiç söylemezler. Bunu sana söylemezler. Bak acayip şey verdim sana.
Daha yutacak bir şey var mı? Yutulacak. Yutulable. Yutulable bir şeyler var mı? Yok. O zaman boss'a geçtik. Ne yapıyordu benim e, Void? Bir şey çıkarıyor, onu biliyorum. Clicker yapıyor. Aa, ben değiştim. Ben Apollyon değilim artık. Evet. İşte olay o. Hatırladım. Aman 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 aman. Olayımı hatırladım. Clicker vardı ya şimdi. Clicker diye bir eşya var. Clicker'ın özelliği şu. E, karakterini değiştiriyor her bastığında. O zaman mesela şimdi bak Eve olduk. Gördün mü? Böyle bir o tamam, ben kendimi yollamaya karar vermişim. Bu küçük ve etkisiz bir bölüm olarak aramızda kalsın. Çünkü bak geliyor, bak bak. Hem de hem de neresi geliyor biliyor musun? Melekler odası geliyor. Yarını bekle. Ne oluyor? Pazar günü oluyor. Evet evet. Orayı bekle. Hadi görüşürüz.